Merhaba, Bandırma Final Akademi Okulları'nın kanalına hoş geldiniz. Dersimiz tarih, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Atatürk ilke ve inkılaplarını işlemiştik. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dış Siyaseti adlı ünitesinde kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Atatürk imzalı olan Yurtta Sulh, Cihanda Sulh bizim dış siyasetimizin sloganı olduğunu söyleyebiliriz. Peki dayandığı esaslara baktığımız zaman iki temel esas olduğunu görüyoruz. Barışçılık ve bağımsızlık. Barışçılığımız sadece bağımsızlığımız tehlikeye girdiği zaman barışçılık esasının arka planda kaldığını söyleyebiliriz. Peki dayandığı esasların diğerlerine baktığımız zaman dürüst ve tutarlıdır diyebiliriz. İnsan sevgisi esaslıdır. Kamuoyunun görüşlerini dikkate alır. Yayılmacı değildir. Yayılmacılık demek ne demek? Kendi sınırları içerisinde kalmayı tercih eden demek. Yani sömürgeciliğe, emperyalizme karşı olduğunu ifade etmek demektir. Diğer devletlerin iç işlerine karışmaz ve kendi iç işlerine karışılmasına da bağımsızlığına aykırı olarak görür. Hukuka saygılıdır ve mazlum devletlerin yanındadır. Burada bir maddeyi atladım, daha doğrusu sona bıraktım. Başka devletlerden etkilenmez, taklit etmez. Neden onu da söyleyeyim size. Çünkü bu madde bizim için çok önemli. Bu maddeyi sorularda çeldirici olarak çok fazla kullanıyorlar. Bunun sebebi de şu. Atatürk ilkelerinin içerisindeki inkılapçılığı biz şu şekilde tanımlarız çoğunlukla. Deriz ki Batı'yı örnek almak. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmek için. Peki biz Batı'yı örnek alıyoruz ama Batı'nın sadece ilmini, bilimini ve teknolojisini örnek almamız gerekiyor. Kesinlikle kültürünü ve dış siyasetini örnek almak söz konusu bile değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış siyaseti devam ediyor. Atatürk döneminin dış politikası aslında bizim ünitemizin ana başlığı olduğunu söyleyebiliriz. 1923 ve 1939 yılları arasına bakacağız. Atatürk dönemi aslında 1938'in Kasım'ında bitiyor ama biz 39'da kadarki süreci de ele alacağız. Bunun bir sebebi var, az sonra değineceğim. Şimdi bu ünite içerisinde işleyeceğimiz başlıkları kronolojik olarak yazmayı tercih ettim. Çünkü yine bu ünitede kronolojik sorular çok fazla çıkıyor. O yüzden bu sıralamayı hangi olay hangisinden önce olmuş, hangi olay hangi olaydan sonra olmuş, bunu bilmekte faydası var. Musul meselesi ve Ankara Antlaşması yıl 1926. Yabancı okullar sorunu, nüfus mübadelesi 1930, Milletler Cemiyeti'ne üyeliğimiz 1932, Balkan Antantı 1934, Montreux Boğazlar Sözleşmesi 1936, Sadabat Paktı 1937, Hatay'ın anavatana katılması ise 1939. Şimdi bu 39 meselesine bir açıklık getirelim. Çünkü Hatay'ın anavatana katılması Mustafa Kemal'in şeref meselem dediği bir mesele Hatay meselesi. Ve son dönemlerini, tüm enerjisini bu konuda harcadığı için artık yani bu konudaki bütün emeklerinin yeşerdiği, artık meyvesini gördüğü, hatta meyvesinin olgunlaşmasına çok az kaldığı bir süreçte vefat ediyor Mustafa Kemal. Onun vefatından sonra biz bu meyvelerin olgunlaştığını görüp toplayacağız. Onun için de 1939 Hatay'ın anavatana katılmasını da bu süreç içerisinde göreceğiz. Evet, dış politikamızın ilk başlığı olan Musul sorunu ve Ankara Anlaşması'yla devam edelim. Lozan'da çözülemeyen tek sorun neydi? Musul'du. Musul ne olumlu ne de olumsuz olarak herhangi bir sonuca varılamamıştı Lozan'da ve daha sonra görüşülmek üzere ertelenmişti. Bakalım Musul neresi ve kiminle bu sorunu yaşıyoruz? Musul bizim Irak sınırımızda ama sorunu İngiltere ile yaşıyoruz. Şunu dediğinizi duyar gibiyim. Peki Musul bizim Irak sınırımızsa İngiltere ile sorunu neden yaşıyoruz? İngiltere ne alaka? Çünkü o dönemlerde Irak İngiltere'nin sömürgesi. Yani o günkü deyimiyle mandası. Bu yüzden İngiltere ile bu problemi yaşayacağız. Peki neden Musul? Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti oldukça ısrarlı. Ama İngiltere de çok ısrarlı. Bizim ısrarcı olmamızın sebebi şu. Bölge halkının çoğunluğu Türk. Ve biz bu bölgeyi misak-ı milli sınırları içerisinde değerlendiriyoruz. O yüzden bu konuda taviz vermek kesinlikle istemiyoruz. İngiltere ise burası bir petrol bölgesi ve kesinlikle sömürgelerimin güvenliği için çok önemli. Ben üzerinde güneş batmayan ülkeyim. Petrol benim için çok önemli. Petrol eşittir kalp diyor arkadaşlar ve kesinlikle Musul'dan taviz vermeyi düşünmüyor. İki tarafın da taviz vermediği zaten Lozan'da da belliydi. Onun için 9 ay içinde iki devlet arasında bu sorun çözülecek, sonuç alınamazsa Milletler Cemiyeti'ne gidilecek diye kararlaştırılmıştı. Ve öyle de oldu gerçekten. Görüşmeler tekrar başladı ama ne biz taviz verdik ne de onlar. Böyle olunca görüşmeler sonuçsuz kaldı. Anlaşıldığı gibi Milletler Cemiyeti'ne başvuruldu. Ve Milletler Cemiyeti ne yapacak? İngiltere yanlısı bir tutum sergileyecek. Peki biz bu duruma şaşırmalı mıyız? Kesinlikle şaşırmamalıyız. Çünkü Milletler Cemiyeti zaten İngiltere odaklı bir cemiyet. Dolayısıyla ondan yana bir hareket, tutum sergileyecek. Ve biz zaten bu bölgede plebisit yapılmasını istiyoruz. Nedir plebisit? Bu bölge halkına sorulması, bölge halkında kimin çoğunluk olduğuna göre oylamanın yapılması. Tabii ki bölgede Türk çoğunluk olduğu için bu onlar tarafından kabul edilmeyecek. Milletler Cemiyeti diyecek ki Musul Irak mandasındaki İngiltere'ye bırakılmalı. Yani Irak hükümetine bırakılmalı diyecek. Peki biz bu kararı kabul eder miyiz sizce? Etmeyeceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Aynı zamanda kararı protesto edip askeri harekat kararı alacağız.
Tamam, her şey güzel ama biz o dönemde başımıza öyle bir şey gelecek ki bu harekatı kesinlikle düzenleyemeyeceğiz. Neden? O dönemde çıkan Şeyh Said isyanı bu harekatın önüne geçecek. Şeyh Said isyanını biz nereden duymuştuk? Çünkü birkaç dersimiz öncesinde çok partili hayatı işlerken Şeyh Said isyanını işlemiştik. Orada bize getirdikleri ve götürdükleri bu konuyla ilgili neler olduğunu konuşmuştuk. Şeyh Said bir irtica olayıydı ve Musul meselesinde maalesef ki bize büyük sıkıntılar yarattı. Yani biz şunu söylemiştik hatırlarsanız, iç kanama mı daha önemlidir, dış kanama mı önemlidir? Daha doğrusu hangisine daha önce müdahale etmek gerekir? Tabii ki iç kanamaya. Dolayısıyla biz iç işlerimizle uğraşırken Musul'dan taviz vermek durumunda kaldık. Türkiye İngiltere ile anlaşma yapmak zorunda kaldı açıkçası. 5 Haziran 1926 Ankara Anlaşması'na göre Musul İngiltere mandasındaki Irak'a bırakıldı. Irak, Musul petrollerinden alacağı gelirin %10'unu 25 süreyle Türkiye'ye vermesi kararlaştırıldı. Evet, biz paradan aldık ama çok kısmi bir şekilde ilk dönemlerde aldık. Daha sonra bu para kesildi belirli sebeplerden dolayı. Açıkçası bu para çok da bize bu paradan çok da fazla nimetlenemedik diyebilirim. Genel bir sonuca varmak gerekirse bugünkü Türk-İran sınırı çizilmiş oldu. Sorun Misak-ı Milli'ye aykırı olarak çözülmüştür diyebileceğiz. Şimdi Misak-ı Milli'den verilen tavizler deyince ufak bir hatırlatma da yapmak istedim. Biz Misak-ı Milli'den verdiğimiz farklı tavizler de vardı. İlk etapta Batum, daha sonra Hatay ve Musul olarak Misak-ı Milli tavizlerini bu şekilde ele alırız. Ama daha sonradan Hatay'ı tekrar ele geçireceğimiz için, alacağımız için sadece taviz Batum ve Musul olarak tarihe geçmiş olacak.